Bir sürü Lego aldım. Hadi birlikte açalım. Efsane ile başlayalım. Her telden var. Amacım büyük bir Jurassic Park inşa etmek. O yüzden genellikle ağaçlı, kayalı Legoları tercih ettim. Parça Legolar olmazsa olmaz. Hey maşallah be, akıyor, akıyor, Lego akıyor. Hey, daha bitmedi, gitme. Aldıklarım bunlarla da sınırlı değil. Yapacağım Lego setlerinin tamamını yeni bir videoda görmek istiyorsanız yorumlara bekliyorum. Kanalımda kalın, hoşça kalın.